Efendim, yeni nesil bilmez. Kapı önü sohbetleri vardır. Akşam eşler gelmeden bütün işler bittikten sonra bu kapının önüne oturulur. Ne dedikodular yapılır, ne maniler söylenir, ne muhabbetler edilir, değil mi?
Tabii.
Evet, şimdi size o tadı vermeye çalışacağız. Yine Taşkapı Köyü'nde bir kapı önü sohbetine denk geldik. Sağ olsun burada bütün ablalarımız bizimle birlikteler. Sırasıyla kendilerini kısaca tanıyacağız. Önce seni tanıyabilir miyim teyzeciğim?
Ne diyeceğim ben?
Adını soyadını de.
Emine Akın.
Emine teyze, kaç yaşındasın?
87.
Maşallah. Az önce gördük, merdivenlerden zor da olsa artık kendi başına inebiliyorsun. Kendi işlerini yapabiliyorsun.
Yapabiliyorsun.
Çok şükür.
Çok şükür yapıyorsun. İnip çıkıyorsun, değneğiyle yapıyorsun.
Zamanında çok mu çalıştınız?
Çok çok.
Neler yaptınız?
Ya, çok çalıştık, çok diyeceğim.
Neler yaptın mesela?
Tabii çadırlarda durduk, ağıl yaptık, davar güttük, koyun güttük. Harmanda da orak biçtik. Dest aldık, hepsini ettik diyeceğim.
Yaylalara çıkardınız yazın ayrı.
Yaylalara çıkardık yazın ayrı.
Kışın gelirdiniz burada.
Kışın gelirdik burada.
Yaylalarda nasıl geçerdi yaz?
Teyzem işte İrezilli'yle geçtik mal güderken, orak biçerken, çapır çapalarken, susularka geçti.
Gençliğinden bir şey anladın mı?
Anlayamadım hemen neydi teyzem.
Amcayla da yaylada mı tanıştınız?
Hayır.
Nerede tanıştınız?
Burada köyde.
Aldı kaçtı mı seni?
Hayır.
İstetti.
İstetti.
Bir kere de verdi mi annem babangil?
Hayır. 2-3 kere geldiler, o zaman verdi. <laughs> Zorladılar biraz.
Zorladılar yani biraz. Niye o kadar kız evi naz evi mi?
Tabii. Tabii nazevi.
Sen ne nazlar yaptın amcaya?
Yapmadım.
Oh.
Ne yapayım diyeceğim.
Teyze net.
Sen amcayı bir görseydin. <laughs>
Şimdi amcayı görseydin dedi arkadan amcam, ne oldu? Niye?
Çok çok sert idi.
Çok mu sertti? Nasıl sertti? Ne yapardı mesela?
Ha işte bunu işlemiyorum, bunu işlemiyorum, bunu etmiyorum, bunu etmiyorum.
Kızdım kafasına hep tarihi vuruveriyor.
Her şey.
Böyle öyle vallahi da işte.
Bir sefer dokandırdı, ikinciye söyleyecek de bak.
Amca nerede?
Öldü. 15 sene oldu öleli.
Mekan cennet olsun.
İnşallah.
Amin diyor.
Amin diyeceğim, ne edelim. Amin.
Evet. Evet Medine teyze, sizin yaş kaç?
Yaş 74.
Maşallah, Allah sağlıklı güzel ömürler versin. Hep böyle kapının önünde oturup sohbetler eder misiniz?
Evet ederiz. Geldik mi deriz. Burdur'da duruyoruz biz.
He. Buraya geldik mi ediyorsunuz?
Oradan geliyoruz. Geldik mi oturuyoruz hepimiz.
Çekiştiriyor musunuz herkesi?
Çekiştirmiyoruz ya. Öyle oturuyoruz.
Amca, şimdi ben buradan mikrofon uzatıyorum. Bütün sorduklarım cevabını arkadan amca diyor ki öyle değil. Tabii dedikodu ediyor. Tabii amca şöyle yapıyordu. Amca böyle yapıyor. Gel amca gel, sen çok dolusun.
Ben bunun ailesindenim de ondan. Bunu adarım ben. Medine'nin eşi bu yengem.
Medine Hanım susuyor, sen bayağı bir konuşuyorsun. Çok mu çektiriyor sana Medine?
Önce çektirmiyor da şimdi çektiriyor.
Siz var diye şimdi seslenmiyor.
Ne yapıyor çektirip?
Ne yaptı? Şimdi bütün ev işlerini ben işliyorum.
Nasıl yani? Dur.
Yani evde ne işlenir? Salata diyorum. Efendime söyleyeyim, yemek getiriyorum. Sofrayı hazırlıyorum. Suyu getiriyorum olmadığı zaman. Yemek masasına oturduğumuzda çatal eksiyse kalk al kendin. Eskiden öyle olmuyordu. Her şey hazır oluyordu. Yaşlanınca biraz da belinden rahatsız. Biz ona, o bize muhtaç, biz ona muhtacız.
Peki sen eskiden sert miydin?
Sert gibi.
Ama sonra bakıyorum Medine yengem seni kuzuya çevirmiş.
Sonra çevriliyor mecbur. Muhtaç oluyor da. <laughs> Muhtaç olunca çeviriyor. Muhtaç olmasan çevrilmez.
Kaç yıllık evlisiniz?
56.
Maşallah. Bir yarım asırı bırakmışsınız geride.
56 oldu mu Alettin? Oldu. 56 oldu.
İyisiyle kötüsüyle neredeyse yarım asır geride kalmış.
Yarım asırı geçirdik. İyi geçti şu ana kadar.
Allah da birliğinizi bozmasın diyelim.
İnşallah.
Sen gençliğinde çekmişsin ama sonradan sonraya kurdu kuzuya çevirmişsin. Tabii.
Evim çalışıyordu. Ben ev içim kendime diyordum da. Şimdi yardım ediveriyor azıcık, onu diyor. Ondan diyor.
Yardım ediveriyor ama nasıl serzenişte bulunuyor, nasıl şikayet ediyor ama onu ben yapıyorum, bunu ben yapıyorum.
Ben yapıyorum değil mi hepsini?
Sen eve gidince bunun hesabını soracaksın.
Ben sonra bir öyle de.
Ayşe Kalkan.
Ayşe teyzeciğim, sen neler söyleyeceksin burada, nasıl geçiyor günleriniz komşularla?
İyi, çok şükür komşularımız iyi. Hayat devam ediyor.
Köy hayatı zor ama güzel.
Sağlık. Sağlık. Tabii güzel hayat devam ediyor.
Maşallah, Allah hepinize sağlıklı güzel ömürler versin.
Sağ ol, sağ ol.
Bu güzel sohbetleriniz hiç bitmesin.
Sağ ol.
İnşallah.
İnşallah.
Maşallah diyelim, nazarda değmesin.
İnşallah.
Biz köy içindeki gezimize ve sohbetlerimize devam edelim.
Sağ olun.